Kardeşim Türkiye'de, dünyada Allah'ın mühim imtihanından geçiyor. Dünya Mehdiyet'e göre dizayn ediliyor Allah tarafından.
İnşallah.
Bak, IŞİD bir harita yayınladı. Tam hadislerdeki gibi. Ve bakın diyor ki Peygamberimiz Ürdün'e dayanırlar diyor. Dün itibaren Ürdün sınırına dayandılar. Aynısı. Bak dün itibaren Ürdün, bak Ürdün'e dayanırlar diyor. Ürdün sınırına dayandılar. Hatta diyor İlya'ya kadar inecekler. İsrail'e kadar. Zaten Ürdün'den or- oraya sarkacaklar. Sonra da diyor Mehdi'nin hakimiyeti her yeri sarar diyor. Ama bunlar ayrı bir ekip, ayrı bir grup olarak hadislerde belirtilmiş. Bu kadar açık alametleri gördükleri halde anlamazdan gelmek olmaz. Ha olur da karşı da ona göre olur. Yani yapmayan insan tabii olacaktır.